Merhaba değerli izleyenler. Bugün çok enteresan bir konuyu işleyeceğiz. Konumuz şu: eğitimde öğrencinin Y K S'de derece yapması için hangi bileşenlerin bir araya gelmesi lazım? Özellikle de spesifik olarak şu özlü sözü inceleyeceğiz. Öğretmenin nefesi, öğrencinin hevesi, velinin kesesi. Bu üçü bir araya geldiği zaman muazzam sonuçlar çıkıyor, muazzam dereceler geliyor ve bunun mantığı nereden geliyor? Biraz bunu sizlerle paylaşacağım. Öğretmenin nefesi derken öğretmenin yani çok sanatkar bir şekilde konuyu, soruları çok güzel bir şekilde öğrenciye aktarma becerisini kastediyoruz. Burada öğretmenlik neden önemli? Öğretmenin nefesi neden önemli? Şu benzetmeden çıkarabiliriz. Nasıl bir benzetme? Bir tiyatro oyunu düşünün veya bir espri yapma, fıkra anlatmayı düşünün. Bir sanatkarlık vardır değil mi? Bir tiyatral bir unsur vardır. Bir e, fıkrayı bir arkadaşınız bir espri yapar, hakır hakır güleriz. Başka bir arkadaş yapar, hiç komik gelmez. Veya kağıttan okuduğunuzu düşünün bir espriyi, bir fıkrayı. Dümdüz okuduğunuzu düşünün. Aynı e, metin hiç komik gelmez. Şimdi demek ki burada bir sanatsal unsur var. Tabii burada Atatürk'ün şu özlü sözü ne kadar manidar tekrar anlıyoruz. Eserinin üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar öğretmendir diyor Atatürk. Yani öğretmenlik bir sanat işidir. Onun için öğretmenin nefesi, yani ona kattığı bir sanatsal katkı derece için öğrencinin konuyu anlaması, soruları daha iyi çözebilmesi için vazgeçilmez bir unsurdur. Bir diğer e, husus da öğrencinin hevesi. Şimdi öğrencinin hevesi derken tabii hiçbirimiz annemizden doğduğumuzda bilgiye, bilime böyle aşık bir şekilde doğmuyoruz. Etrafımızdan görüyoruz. Kültür atmosferimizde bundan etkileniyoruz. Ve bir merak duygusu içimizde gelişiyor. Sonra bu bizde bir heves olarak, bir istek olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir e, öğretmen ne kadar güzel anlatırsa anlatsın, öğrencinin onu dinlemeye e, yatkın olması, dinlemeye istekli olması gerekiyor. Hani demin verdiğimiz örnek gibi düşünelim. E, çok komik bir espri anlattınız ama karşıdakinin diyelim ki bir cenazesi var. Hiç gülesi yok. Komik bir havada değil, gülmez yani. Şimdi demek ki bir karşılıklı etkileşim olması gerekiyor. Burada öğretmenin nefesi çok kuvvetli. Diyelim ki çok güzel ders anlattı. Sanatkar bir şekilde sundu. Öğrenci de hevesli, istekli, dinlemek istiyor, öğrenmek istiyor. O zaman öğrenme neticeleniyor. Geliyoruz üçüncü kısma. Velilerimizi en çok ilgilendiren kısım da burası. Tamam, öğretmenin nefesi çok güzel. Öğrencinin hevesi de var. Velinin kesesine ne gerek var? Devlet baba bu işleri yapsın. Niye bizim kesemizden kaynak ayırmamız gerekiyor? İşte burada da on dokuz milyon, yirmi milyon öğrenci olduğunu, devletin bütün öğrencilere üniversitede derece yaptırmak gibi bir görevi olmadığını velilerimizin fark etmesi gerekiyor. Öğrenciler de bu bilinçle rakiplerinden daha iyi bir şekilde öğrenmek için en iyi öğretmenlerle, en güzel çalışma atmosferinde daha çok deneme sınavı çözerek rekabette avantaj sağlamaya odaklanmaları gerekiyor. Velilerimiz de bunun için belli bir miktar kaynak ayırmaları maalesef zorunlu. Çünkü bu sanatkar öğretmenler nasıl ki mesela diyelim ki bir çok meşhur bir sanatçının gösterisine gittiğimiz zaman bilet alıyoruz, kaynak ayırıyoruz veya çok güzel bir sinema filmine gittiğimiz zaman kaynak ayırıyorsak olağanüstü performans gösteren öğretmenin de tabii ki Sıradan bir gelir elde etmesini bekleyemeyiz. Bu tarz e, sanatkar öğretmenlere ulaşmak için velilerin de belli kaynaklar ayırması gerekiyor. Tabii burada velilerimiz çok şanslı. Dersflix iki bin on yılından beri bu velinin kesesi kısmını da en ekonomik şekilde özel ders mantığıyla, koçluk mantığıyla, kütüphane mantığıyla, deneme mantığıyla bunları optimal şekilde çözmüş bulunuyor. Bunlar için de e, Dersflix'in web sitesinden detaylı bilgileri alabilirsiniz. En son toparlayacak olursak öğretmenin nefesi, öğrencinin hevesi, velinin kesesi buluştuğu zaman oradan olağanüstü sonuçlar ve dereceler geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zamanki gibi boş durmak yok, koşturmak var.